Verilen fonksiyona göre öncelikle ifademizi düzenleyelim. Buranın türevini almalıyız. H türevi x diyoruz. Eşittir f türevi x çarpı gx artı fx çarpı g türev x olmalı. Bizden istenen x yerine bir yazmamız. H türevi bir eşittir f türevi bir çarpı g bir artı f bir çarpı g türev bir olmalı. Şimdi arkadaşlar f türev bire baktığımızda f'in birdeki türevi, yani şöyle şu noktadaki türevinden bahsediyor. Yani eğimini bulmalıyız. Eğim için diyoruz ki burası üç birim, burası iki birim. Bu durumda sağa yatık bir doğru olduğu için üç bölü iki olacak. G bir değerine geldiğimizde arkadaşlar kırmızı noktaya baktığımızda bir için şuradaki değere denk geliyor. Numaralandıralım. bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki G bir değerimiz beşe eşit. Artı diyoruz F bir. F biri tam bilmiyoruz. Denklemini bul- bulmamız gerekiyor bu durumda. Denklemi için bizden istenen herhangi bir nokta ve tabii ki eğimini bilmemiz yeterliydi. Eğimini bulmuştuk zaten üç bölü iki idi. M değerimiz üç bölü iki. Ve nokta olarak şu noktayı kullanabiliriz. sıfıra iki noktası. Yani y eksi iki eşittir üç bölü iki çarpı x eksi sıfır olmalı. Burada bizden istenen f'in bir olduğu değer. X yerine bir yazarsak y eksi iki eşittir üç bölü iki olmalıdır. Yani y dediğimiz değer üç bölü iki artı ikiden yedi bölü iki olacaktır. G'nin değerine bakıyoruz. G bire baktığımızda arkadaşlar yine türevini almamız gerekiyor. Karşısı üç birim, komşusu üç birim. Fakat sola yatık olduğu için eksi bir olmalıdır. Bu durumda burayı düzenlersek on beş bölü iki eksi yedi bölü iki olacağı için sonucumuz sekiz bölü ikiden dört olacaktır.